Dostlar, bu bir sohbet videosudur. Belki bazı yerleri size sıkıcı gelebilir. Baştan uyarıyorum. 15-20 dakikanızı heba etmiş olmayayım diye de buradan söyleyeyim. Herkese merhaba. Bugün konumuz teknolojik aygıtlar değil de o teknolojik aygıtları bizim evimize taşıyan lojistik firmalar olsun. Görüyorum ki demeyeceğim. Zaten bildiğim şey, aynı zamanda çok da ciddi yaşadığım sıkıntı. Hatta başında bir MNG kargo gibi bir dert var ki hiç sormayın. Ben hayatımda bunlar kadar böyle ruhsuz, vurdum duymaz, umursamaz, beceriksiz firma görmedim, duymadım, bilmiyorum. 2 sene boyunca kurumsal kanaldan çalıştık kendileriyle. Rahmetli anamdan emdiğim sütü burnumdan getirdiler. O mevzuyu da anlatacağım size. Fakat asıl bugün bu konuya değinmek isteme sebebim, dosyaları incelerken dikkat ettim. Yine kargo firmaları ile ilgili çok çok ciddi ve yüksek sayıda şikayetler söz konusu. Paketler kayıp, koliler kayıp, kargolar yok. Alıyorlar, normal şartlarda 3 günde teslim edilmesi gereken bir yere bir hafta, 10 gün, 15 gün teslim edilmiyor. Yeri geliyor işte Anadolu'dan anacım işte başka bir ilde okuyan evladına gıda maddesi yolluyor. Düşünüyor, diyor ki yani şu kadar günde gider, o kadar günde bir şey olmaz. Elinden geldiğince yanına onu koruyabilmek için bir şeyler yapıyor. Gözümle gördüm fotoğraflarını, tabii kendisini değil. Ya dostlar, tek bir duvarı şu kalınlıkta olan özel strafor kutu almış ya vatandaş. İçine gıda maddelerini koymuş evladına yollasın diye. Yani rezillik, rezillik başka bir şey değil. Çocukcağız bir alıyor ki kargoyu, içindeki gıda maddeleri artık böyle küf. Yani hiçbirinin yenilebilir bir tarafı yok. Kadıncağız üstünü düşeni yapmış kardeşim. Gıda maddesi büyük strafor almış. İçerisine anacım yarım litrelik pet şişeleri dondurmuş. Buz olarak yanlarına yerleştirmiş. Ya daha ne yapsın vatandaş? Ülkedeki vatandaşın ekonomik durumu belli kardeşim. Teslim ederken söylemiş, gıda maddesi evladım gecikmesin, geç kalmasın, mümkün olunca erken teslim edin. Nereye ya? 13 gün ya. 13 günde bir kargo mu teslim edilir? İnsafınız kurusun. Yani şartlar öyle sıkıntılı ki vatandaşın zor durumundan dahi anlamıyorsunuz ya. Kargo firmalarına sesleniyorum buradan. Siz de zor durumdasınız. Sizden de görüştüğüm çok çalışan emekçi kardeşlerim var biliyorum. İşi bırakan çok fazla. Özellikle Fethiye MNG Kargo şu an tam bir rezalet vaziyette. Öyle böyle değil yani. Yani Fethiye'deki MNG Kargo Taşyaka Şubesi, ben Taşyaka Şubesi'nin önünden MNG Kargo'nun müşteri hizmetlerini aradım.
Müşteri hizmetleriyle kardeşim bu nasıl iş diye görüşürken kargo şubesinin çalışanı kardeşim geldi bana dedi ki abi şunu da söyle. Abi bunu da söyle. Adam da isyan ediyor artık. Yani kargo şubesinin çalışanı isyan ediyor. Kardeşim sistemde yürümeyen bir şeyler var işte, görüyorsunuz. Bir de o oranın enteresan bir durumu var. Orayı bayi de acente mi yaptılar? Acenteydi bayi mi yaptılar? Bir şey oldu ne olduysa. Kulakları çınlasın, bir Ali müdürüm vardı. Biz 2 yıla yakın zaman, yani bu çünkü bu devir işi bildiğim kadarıyla 2 ay falan oldu. 2 yıla yakın zaman Ali müdürümle biz çalıştık. Kargo şubesiyle ilgili teşekkür yazısı bile yazdım. Belki sosyal medyada bir yerde bulurum, bilmiyorum. Bulursam onu da bu videonun altına ekleyeceğim. Yani evet, aksama var mı? Evet, oluyor mu? Oluyor. Bunlar sıkıntı değil. Tarafların ikisi de insan yahu. Ortaya anlayış denilen bir şey girer. Bunda problem yok. Fakat burada tamamen bir vurdum duymazlık var artık. Ürün teslimatı desen yok. Akşam 8.30'da bize bir SMS geliyor. Geldik yoktunuz. Paketi gelin kendiniz alın. Ya arkadaş kafadan kontak mısın? İşletme burası, iş yeri ya. Akşamın 8'inde 8.30'unda kaldı ki ticari işletmeyi size milyon kere söyledik. Biz akşam 6'da kapatıyoruz dedik. Bitti bu kadar. İşletme müdürü biliyor, işletme çalışanları biliyor. Müşteri hizmetlerini milyon kere söyledik. Burası ticari işletme. Akşam 6'da kapanır, bitti. Ali müdür zamanında her sabah saat 10.30-11 gibi sevgili Murat'ın da kulaklarını çınlatıyorum burada. O da dayanamadı, istifa etti. İşte işten çıktı gitti. Bizim her sabah, her gün her sabah o kadar düzenli, öyle söyleyeyim size. Kargolarımız teslim edilirdi. Biz de kargonun geleceği saati bildiğimiz için gönderecek bir paketimiz varsa hazırlar, gelen kardeşimize teslim ederdik. Olur biterdi. Tamam, bu küçük tarafı. Bir de bu işin daha büyük tarafı var. Yani ağababa tarafı var. MNG tarafına bakıyorum. Arkadaş her şeyi geçtim. MNG Kargo'nun özellikle ticari işletmelere sesleniyorum. MNG Kargo ile çalışan kurumsal firmalara sesleniyorum. MNG Kargo'nun ödediğiniz parayı size bir daha ödetmek gibi çok pis bir huyu var. Neden? Çünkü cari hesapla çalışıyoruz. Çalışıyorduk diyeyim dostlar. Biz artık kapattık işletmeyi falan. Ya bugün de resmi olarak vergi dairesinden memur arkadaşımız da geldi, sağ olsun kontrollerini yaptı. Ticari faaliyetlerin son bulduğuna dair raporunu da yazdı. O yüzden artık geçmiş zaman dilimiyle konuşabilirim. Bazen karıştırabilirim, kusura bakmayın. Netice itibariyle biz bu insanlarla bu şekilde çalıştık. Bir hafta boyunca bu paketler gelir gider gelir gider. İşte Perşembe Cuma günü ne zamansa SMS gelir MNG'den. Biz MNG'nin sistemine gireriz, ödemesini yaparız, biter. Veya işte bazen gelir sevgili eşim Yelda Hanım sağ olsun. Gelir, geldiyse kodunu girer, ödemesini yapar sistemden. Bitti. Bu sistemi kim kurdu kardeşim? MNG'nin kendisi kurdu.
Mesajı bana kim gönderdi? MNG'nin kendisi gönderdi. Parayı kim belirledi? MNG'nin kendisi belirledi. Ödemeyi kim yaptı? Ben yaptım. Tamam. Girdik mi? Girdik. Ödedik mi? Ödedik. Sıkıntı yok. Bir bakıyorsunuz bir gün bir tüketici arıyor sizi. Alo Adem Bey. Buyurun. Ben Ahmet, Mehmet. Buyur kardeşim. Abi ben kargo şubesindeyim şu an. Evet. Sizin MNG'ye borcunuz olduğundan dolayı sisteminiz kapalıymış. Ben ürün gönderemiyorum. Hayda. Bakın ilk olarak bir sene önceydi. Ben müşteri hizmetlerini aradım MNG'nin. Dedim ki kardeşim, velev ki gerçekten borcum var. Gerçekten var. Ekonomik olarak zor durumdayım. Ya siz nasıl insanlarsınız ya? Bir ticari işletmenin müşterisine onların bize borcu olduğu için sizin paketinizi almıyoruz demek kadar saygısızca bir şey olabilir mi? Size soruyorum dostlar ya. Böyle bir şey mümkün olabilir mi yani? Kaldı ki benim sana borcum yok. Nasıl yok? Al ödeme belgesi burada. Dekont burada. Sen benim hesabımı ne için kapatmışsın? Şu paket ödemesi yapılmamış. Ha. Hemen somut bir delil sunuyorum şu an size. Bu konuyla ilgili ben şikayet var sitesinde dahi yazdım. 4 hafta önce ben şikayetimi iletmişim. MNG Kargo'dan birisi beni aradı. Adem Bey bir problem varmış. Evet dedim, var. Nedir problem? Problem sizsiniz. Yardımcı olalım. Olun kardeşim. Ne istiyorsun? Şimdi konuyu nasıl çözelim? Ya arkadaş deli misiniz? Deli misiniz siz ya? Hala soruyorum. Bu problem çünkü hala çözülmediği için size soruyorum. Deli misiniz siz ya? Sisteminizde yapılmış ödeme var. Ödemenin dekontunu da size ispat ediyorum, ibraz ediyorum, gönderiyorum. Siz istiyorsunuz zaten. Bakın çıkardığınız kalem belli, rakam belli. Benim ödeme yaptığım dekont belli, rakam belli. Öyle başka bir rakam yok, öyle bir başka bir kod yok. Ben bu ödemeyi yapmışım. Sizin sisteminize bu ödeme geçmiş. Fakat sizin sisteminizde olan bir aksaklık nedeniyle siz bu ödemenin olmadığını söylüyorsunuz. Ve 118 lira mı ne öyle bir bedeldi. Bunun için benim sistemimi kapatıyorsunuz. Ve bu adamlara şikayetvar.com üzerinden dedim ki beni icraya verin. Samimiyetle söylüyorum ya. Bu parayı ödemiyorum. Beni icraya verin. Bu kadar açık ve net. Bakın kargo şirketleri bir türlü belini doğrultamıyor, yetişemiyor. Arkadaş yani sistem bundan sonra böyle ilerleyecek. Bu iş belli. Ya aksaklık varsa o aksaklıkla ilgili gelir dengesiyle ilgili problemleri kendi içinizde çözün. Ya da iflasınızı verin, yapabilecek başkası gelsin. Netice itibariyle dostlar kargo şirketleri ile ilgili çok çok ciddi sıkıntılar var. Sizlerden benim bir ricam var. Çok uzattım konuyu farkındayım da bu biraz böyle sohbet modunda oldu sizlerle. Hatta ben şöyle bir şey yapayım. Şuraya araya bir söylem gireyim. Bunu kesip videonun en başına ekleyeyim.
Dostlar, bu bir sohbet videosudur. Belki bazı yerleri size sıkıcı gelebilir. Baştan uyarıyorum. 15-20 dakikanızı heba etmiş olmayayım diye de buradan söyleyeyim. Özellikle gıda maddeleri kargoya teslim ederken lütfen dikkat edin. Belli ki bu ürünler zamanında yerlerine teslim edilemiyor. Gıda maddeleri heba oluyor. Çocuğunuz da üzülüyor. Siz de üzülüyorsunuz. Kargo şirketleri umursamaz, vurdum duymaz. Şu saçma sapan yazılarla, şu çeviremiyorum yazılar gözükmesin diye. Şu saçma sapan savunma yazılarıyla biz taşımacı faaliyetleri yapıyoruz kardeşim, tüketici hakem heyeti bize karışamaz gibi artiz artiz yazanlar, böyle savunma yapanlar da var. Tüketici hakem heyeti içinde tüketici olan her şeye karışır artist kardeşim. Ve biz kararları da o doğrultuda yazıyoruz. İçiniz rahat olsun sizin. Tüketicilere sesleniyorum buradan. Ama ne olursa olsun o çürüyen gıda maddeleri aynı zamanda bir milli servet. Bunun ne yazık ki farkına varamayan, bunu idrak edemeyen işletmeler bize maalesef kargo taşımacılık faaliyetleri sunuyorlar. Şimdi aynı zamanda şu hasarlı kargo konuları var dostlar. Hasarlı kargo teslim almak sizin için çok çok büyük bir külfettir, yükümlülüktür, sorumluluktur. Karşınızda bir daha muhatap bulamazsınız. Malı size satan hasarlı teslim almışsın der. Malı size getiren ben teslim ettim, benimle ilgili bir problem yok der. Üretici valla yani o satıcıyla senin arandaki sorun, malda bir arıza var mı? Yok. O zaman benimle de ilgili bir şey yok der. Kardeşim sizin muhatabınız kim? Ya ben çok görüyorum CİMER'e yazan dostlar var. İşte mümkün olduğunca devlet yetkililerini araya sokmaya çalışan dostlar var. Vallahi dostlar istediğinizi yapın. Eğer hasarlı bir kargoyu teslim aldıysanız bütün sorumluluk sizde, muhatap bulamazsınız. Çünkü yasa da aynı şeyi söylüyor. Çünkü satıcılar da aynı şeyi söylüyor. Arkadaş kargo hasarlıysa teslim alma, bu kadar basit. Alma, ben bunu teslim almıyorum, iadesini yapıyorum de olsun bitsin. Onu kargo şirketi düşünsün. O an itibariyle artık o sorumluluk kargo şirketinin. Siz o hasarlı kargoyu teslim aldığınızda o kargo şirketinin sorumluluğunu da kendinize almış oluyorsunuz gereksiz yere. Sizden ricam lütfen bu hasarlı kargoları, hasarlı paketleri teslim almayın. Tutanak tutturun. Tutanağın bir kopyasını alın ve gönderin. Şimdi normal şartlarda olması gereken şu. Kargo görevlisi yanınızdayken paketi açacaksınız. İçindeki ürün hasarlı mı değil mi diye bakacaksınız. Siz de biliyorsunuz bunun olmayacağını. Kargo şirketi elemanları diyor ki abi teslim alıyorsan al, almıyorsan geri götüreyim, ben bekleyemem. Ne yapsın vatandaş şimdi? Devletin hangi kanun maddesi burada devreye giriyor da o an vatandaşı koruyor veya kolluyor? Birisi bana bunu izah etsin. Ne yazık ki bunun da makul, mantıklı bir izahı yok. Olmadığı için de maalesef böyle açmazlara gidiyoruz.
Bunun dışında sevgili dostlar, ne gönderiyorsanız muhteviyat denilen, yani paketin içerisinde ne var ise bunu kutuya yazdırın. Kargo firmaları şuradan çok acayip kaçış manevraları yapıyorlar şikayet edildiklerinde, bilginiz olsun. Biz kutunun içinde ne olduğunu bilemeyiz. Siz eğer beyan eder ve yazdırırsanız o zaman buradan kaçamazlar. Örnek veriyorum, bir elektronik aygıt mı gönderiyorsunuz? Onun ne olduğunu mutlaka yazdırın. Tutanakta adı, ismi, cismi geçsin. Bunlara dikkat edin. Televizyon mu gönderiyorsunuz? Onun bir televizyon olduğunu söyleyin. Hiç bana demeyin abi televizyon kutusu zaten ya ne olacak? Hayır hayır, kesinlikle kabul edilmiyor. Siz tutanağa televizyon diye yazdırın. Bu cahiller başka türlü ne yazık ki anlamıyorlar. Anlamadıkları için de daha sonra derdini siz çekiyorsunuz. Buradan aynı zamanda kargo firmalarında çalışan emekçi kardeşlerime seslenmek istiyorum. Biliyorum, görüyorum, işiniz çok zor. Ben sizlerden birçok emekçi kardeşimle konuştum, sohbet ettim. Onlar da çektikleri dertleri bize anlattılar. Neler neler yaşadıklarını çok iyi biliyorum. Fakat ne olur beni yanlış anlamayın. Bu demek değildir ki vatandaşın televizyon kutusunu karpuz fırlatır gibi fırlatmaya hakkınız var. Videonun içerisinde anlattığım MNG Fethiye Taşyaka Şubesi önünde müşteri hizmetleri ile birbirime girdiğim, bağıra çağıra konuştuğum o telefon görüşmesinin olduğu gün kargo görevlisi bir kadın personel yani ben onun niye koli taşımak zorunda kaldığını da anlamıyorum zaten ama kalanı da ayağıyla tekmeleyerek götürüyordu. Yani iki tanesi elinde, bir tanesi önünde. Bir tane patlatıyor, tız diye gidiyor koli. Yanına kadar yürüyor, bir tane daha patlatıyor, tız diye gidiyor arabanın yanına kadar. Hop oradan arabadan alıyor. Benim bunları size anlatmama gerek de yok dostlar. Binlerce kere bu kargo firmaları ile ilgili yayınlanmış videolar var zaten. Bu konuda en rezili kimdir derseniz benim gözümde MNG Kargo'dur. Artık iyice, yani iyice ipin ucunu kaçırmışlar. Hiçbir şekilde dengeleyemiyorlar. Kendi işçilerinde de bir yönetim problemleri var anladığım kadarıyla. Yani bir defa kendi kurdukları sistemi bile kendileri çözemiyorsa biz ne diyelim ki, beceriksiz demeyelim, ne diyelim bu insanlara. Kargo alım ve kargo teslim etme aşamalarında ben çenem düştüğü için atladığım çok yerler olabilir. Buradan sevgili takipçi dostlarıma sesleniyorum. Sizlerin aklınıza gelen bütün ince detayları lütfen yorumlar bölümünde yapın. Ben en ideal olanı, en böyle içinde detaylı paylaşım olanı sabitliyorum mutlaka. İlk mesaj olarak her gelen bunu görebiliyor. Tekrar söylüyorum, bu sohbet tadında bir video oldu. Bu sefer mazur görün diyelim. Yine sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa yorumlar bölümünde görüşürüz. Hoşçakalın.